Evet, yalnız yaşama devam edeceğiz. Yalnız yaşamda buluşmak üzere. Tamam. Tamam. Evet arkadaşlar. Gordin'le Halil amcanın yanına, Menekşe Ana'nın yanına ziyarete geldik. Bu adam bizi bekliyor ya gerçekten. Yalnız yaşama sevgi kaptanı. Halil amca! Halil amca!
Nasıl amca? Hoş bulduk.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Merhaba. Hanen şen olsun. Haneye geldik.
Çok hoş geldin, sefa geldin.
Merhaba, iyi misin?
Sağ ol.
Halın, hatırın.
Vallahi hal hatır işte, dışarı çıkıyorum, içeri giriyorum, bu kadar.
İstanbul'dan, arkadaşlardan, ailemizden, dostlardan hepsinin selamları var sana. Çok çok selamları var.
Aleykümselam.
Herkesin çok çok selamları var. Karaduran'ın kızlarının selamı var.
Aleykümselam canım.
İyisin. Bizi misafir alıyor mu?
Ulan işte. Ha?
Bizi misafir kabul ediyor mu?
Niye kabul etmiyor misafir?
6 ay, bir sene kalırız gitmek mi? İnadık ya.
Gitme, ha, burada boş. Ha, var. Var.
Oo, çok teşekkür ederim zenginliğine. Çok sağ ol. Çok teşekkür ederim.
Oradan.
Öpüyorum.
O kadarlık işi yapabiliriz.
Buyur. Buyurun bakayım hadi.
Gel gel buyur gel.
Hadi. Çeşmeye de al. Karşı hep dolu şimdi. Gel, takip et. İçeriye kadar devam et. Halil amca şu senin takviminmiş. Takvim ilaçlarla takvim bunlar.
He.
Tamam getirdim takvimin ilaçlarımı getirdim. Hadi buyur bakayım şöyle bir içeri geç bakayım buyur.
Gel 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 buyurun siz gel geç geç.
Biz geçeriz, sen geçeriz.
Geçen bu araba buraya sığdı, bu kar yağdı, bu kardan yumuşak çıkmıyor.
He. He, geç bakayım amca sen.
Geçenlerde bir o şey geldiydi buraya.
Sen geç bakayım amca içeri geç.
Bak diyor geldiydi.
Kızlar ne yapıyor?
İyiler kızlar evet.
Ay kızlarımı niye getirmedin?
Ha, çalışıyor evet. Biri de okulda selamları var.
Geç içeri Ayten, geç içeri sen. İçeriden çek, geç.
Dağın başı işte bura.
O değil.
Öyle.
Ayten içeri geç, içeri al.
Gel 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 buyurun siz geçin, ben geçerim ya.
Onlar ikisi de dışarıda mı?
Geçeriz, geçeriz, sen geç amca.
Yok, kızım biri çalışıyor, biri dışarıda okuyor.
Ha.
O daha yarın İstanbul'a gelecek evet.
Geç kızım geç.
Ha, iyiler. Anan ne yapıyor?
Selamlar var.
Haydi Muharrem.
Anam da iyi, o da ne yapsın, onun da selamı var.
Ay.
Selamun aleyküm.
Hoş geldin Ayten Hanımcığım.
Halen şen olsun.
<laughs>
Merhabalar. Menevşe Hanım merhaba.
Merhaba. Sağ ol, sağ ol, sağ ol.
Öpeyim bırak. Ya vallahi öperim, bırakmam vallahi.
Sağ ol, sağ ol. <laughs> Sağ ol.
Vallahi benim bırakmam diyor.
Ha nasıl, iyi misin?
İyiyim.
Hanen şen olsun. Aha geldik. Bak geçen sene gelecek dedik geldik.
He. Ben bunu tanımadım.
O gelin Muharrem'in eşi.
O da gelinin küçük geliniydi o.
Öyle mi?
He,
He, geçen sene de
Oy.
Muharrem eşi.
burayı küçük gelin.
Amca gel.
Hala kızım hoş geldin. Ay.
Hoş bulduk teyzeciğim.
Gel. Amca gel.
Ay.
Otur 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 sen otur ben otur.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim çok şükür. Hala hoş geldiniz.
Sağ olasın. Geçin bakayım şöyle geçin.
Arkadaş dışarıda kaldı.
Gelir o gelir gelir gelir.
Daha ne diyorsunuz? Nasılsınız?
Teşekkür ederiz.
Çay
Sağ olasın.
burada demleyeyim ben hemen.
İlaçları getirdim. Aa şeyde o.
İçeri gideyim.
Dur.
Şeyi onu.
Ay, ilaçlarını damla aldı yolladı.
Ha. Vay dizini.
Bu da takvim.
Vay kurban olayım ben ona.
Ha, takvim söylemişti dedi onlara beni.
Nasılsın Menekşe Hanım? He getirdik getirdik.
He, takvim ha getirdim.
Nasılsın Menekşe Hanım, iyi misin?
Vallahi dizlerde çok kötü.
Siz aldınız kararı.
Bak gelecek dedik geldik yanına bak sözümüzü tuttuk.
He, hoş geldiniz, safa geldiniz.
Burada gönderdi.
Öyle mi?
Sözümüzü tuttuk.
Ay.
Damla ilaçlarını almış.
Bu senin küçük gelin. Sonra konuşacak. Şimdi konuşamıyor. Üşümüş.
Ay.
Oturacağım arkadaş dışarıda.
Alo.
Bak hele. Ha burada dursun.
He, ilaçlarını oraya koy.
Ha.
Rovşan burada yok.
Ana has.
Altay gitmiyor. Burada yok. Bize bakacaksın.
Gitmesen gitme. Bir sürü kurtarır. Nasıl olsa üç karı bir üç adamın yemeğini yapar.
Aynen o da doğru vallahi doğru söylüyorsun.
He, yani.
Sağ ol bizi haneye aldığın için çok teşekkür ederiz.
Köyde ne var ne yok.
Herkesin selamları var.
İyilik yaramaz bir şey yok. Herkes iyi.
Kız kapıyı biraz şey yap da.
Karaduran'ın kızlarının selamlar. Herkesin selamlar.
Ha geldi geldi. Yok.
Gelir o gelir şimdi.
O da gelsin de öyle.
Hadi bakalım.
Çayı geri aldım. Hemen çay şey olsun. Kaynatayım ben eve gideyim.
Hadi acelesi yok, acelesi yok. Hallederiz. Buradayız daha.
Eve gideyim daha ne diyor nasılsın?
İyi baba.
Ay.
Mecnun'u tutun.
Dedim bu gelmedi. Bu gelmezler. Dedim yoksa bir şey mi var köyde?
Yok, çayımızı ne içtik? Bunların işi vardı biraz.
Siz dün o şey bunu dedi köye neye gittiniz?
Doğan
Doğanşar'a gittik he.
Ya biz oraya bir yere gittik.
Göl vardı orada. Dipsiz göl vardı. Şelale vardı.
Hubyar'a uğrayacaktık.
Oraları gezdik.
Hubyar'a da çıkamadık. Geri geldik oradan.
Yük mü getirdiniz?
Yok.
Yok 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 yok. Geziyoruz biz.
Yok, kış günü ne kalak ki? Kimsenin karda kışta araba çıkmıyor.
Dedim ya adam getirdiler oraya bırakıyorlar.
Yok, yok.
Yok yok gezdik biz gezdik. Bu bir ara.
Demek ki bu bunun eşi he mi?
He he bu onun yamuklusu bunun. Bu senin küçük gelin.
Ay hoş gelmiş, safa gelmiş.
Bu kim lan? Tanıyor musun? Almıyor musun bunu? Ne yapalım?
Ay tanımam mı?
Bu zamanınız eyvallah.
Oo, Cıbıroğlu buyur, hoş geldin, sefa
Hoş geldin, safa
Hanen şen
geldin.
geldin.
olsun.
Sağ olasın.
Nasılsın anacığım?
Merhaba, hoş geldin.
İşte, iyiyim.
İyisin maşallah, çok iyi gördüm seni. Halil amcayı da seni de çok iyi gördüm.
İyiyim de azıcık dizlerde kötüyüm.
İyi olur, iyi olur,
Şey
Benim de öyle.
iyileşir.
kapıyı aç da millet üşümesin.
Belim ağrıyor, dizlerim ağrıyor bu yaşta bak.
İyileşir.
Keşke ben de belim ağrısa, diz eğmeyi olsa.
Üşümüyoruz, yok üşümüyor. Ya biraz sıcak, yavaş yavaş soyunak da bırak.
Bak zamanın ağaya diyorum ki şu belimin ağrısı geçsin de gece gündüz çalışayım size diyorum.
Hı.
Bu da bana diyor eksik hacat dileme diyor.
Halil amca güleşecek mi seninle Halil amca?
He. Hani o yana git.
Tamam.
Sen o yana git, o yana, o yana.
Tam güreşecek zaman zaten.
O tarafa, o tarafa otur.
Tamam tamam tamam.
Tamam
O otursun o.
Yok yok, siz bu tarafa.
Önemli olan o, biz değiliz o.
Siz bu tarafa, bu tarafa. Bana ver şeyini, bana.
Fark etmez, fark etmez.
Bak bana ver bana.
Yok yok kalsın dur. Kamera var dur kalsın bakalım.
Bak, lan bana ver oraya verme.
Ha, Halil amcayla beraber oturacağım. Dur dur. Kamera var alacağım.
Ha o zaman oldu.
Nasılsın?
E işte.
Geleniniz gideniniz kolun komşumuz.
Gel otur. Cıbıl gel otur.
Komşu kış diyeli iki defa geldiler.
He.
Bu iki katlı ev. Muzaffer muhtarın arabası gelirse hanımını alıyor, geliyor, giriyor, çıkıyor.
He.
Tamam.
O kadar, daha bir şey yok.
Orayı kapatalım. Tamam.
Ya bir bak ta İstanbul'da sen telefon ediyor bu adam.
Gelen giden olsa uçaklar havadan gidiyor duruyor. Başka bir şey yok.
Bese bese bese.
Allah razı olsun.
Neyse olur olur. Allah razı olsun yine.
Bese bese.
Muhtarlar iyidir yine. Geliyorlar gidiyorlar.
İstanbul'da telefon ediyorsun, ne diyorsun?
Sağ olsunlar.